Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Büyük bir sabır ve tevşur örneği. Yüce Rab şöyle buyuruyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri, bizim için Yüce Allah'ın bu emrinin nasıl somutlaştıracağına dair en büyük örneği gösterdiler. Bazı talihsizlikler, sıkıntılar veya denemeler geldiğinde sabır gösterdiler. Sadece erkekler değil, kadınlar da. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri olan kadınlar, bu sabrın ve Allah'ın takdirine razı olmanın en açık örneklerini bizlere gösterdiler. Enes İbni Malik'in annesi olan Ümmü Süleym adında bir kadından bahsedeceğiz. Adı Malik olan bir kocası vardı. Enes bin Malik'in babası. Malik, hanımı Ümmü Süleym'e bir keresinde şöyle dedi. Sanırım bu adam, Muhammed Aleyhisselam, şarabı yasaklayacak. Daha sonra Medine'den ayrılarak Şam'a gitti ve orada bir süre sonra vefat etti. Derken Ebu Talha adında bir adam Ümmü Süleym'e görücülük yapmak için geldi. Ebu Talha zengin ve etkili bir adamdı. Ümmü Süleym'e evlenme teklifi yaptı ve kadın ona şöyle dedi. Ebu Talha, senin gibiler reddedilmiyor. Ama ben Müslüman bir kadınım ve sen inanmayan bir insansın. Bu yüzden seninle evlenemem. İslam'ı kabul edersen bu senden bana evlilik hediyesi olur ve ben bundan başka bir şey istemem. Bu meseleyi kiminle çözmeliyim diye sordu adam. Ümmü Süleym, Resulullah diye cevap verdi. Daha sonra Ebu Talha, o sırada ashabıyla çevrili olarak oturan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talha'yı görünce orada bulunanlara şöyle dedi. Ebu Talha geldi ve iki gözü arasında İslam'ın yıldızı parlıyor. Yani onun İslam'a inandığını ve kabul ettiğini gösteren bir işaret gördü. Ve gerçekten de Ebu Talha, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem yaklaşarak İslam'ı kabul etti ve ardından Ümmü Süleym ile evlendi.
Bu inanç tezahürlerine herkes erişemez. Bir kadın evlilik hediyesi olarak tek bir şey ister. Müstakbel kocasının İslam'a geçmesi. Evlendiler ve bir süre sonra hamile kaldı ve Ebu Talha'ya sevimli bir erkek çocuk doğurdu. Hadislerde de söylendiği gibi Gulam Sabihan, sevimli, harika bir çocuktu. Ebu Talha çocuğu inanılmaz derecede seviyordu. Çocuk biraz büyüyüp yürümeye başladığında aniden hastalandı. Bu Ebu Talha'yı çok üzdü ve tamamen morali bozuk bir halde ortalıkta dolaştı. Ebu Talha adeti gereği sabah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gider, sabah namazını orada kılar, akşam da onun yanına giderek akşam namazını onunla kılardı. Ve bir gün akşam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret etmek için evden çıktığında oğlu vefat etti. Ümmü Süleym peki ne yaptı? Ev halkına kendisinin bunu yapmak istediğini, kimsenin Ebu Talha'ya çocuğunun öldüğünü söylememesini emretti. Bu kadının bilgeliğine dikkat edin. Kocasıyla ilgileniyor ve onun için üzülüyor. Haberi önce onu hazırlayarak vermek istiyor ki bu onun için şok olmasın. Ayrıca çok sevdiği çocuğunun ölümüne nasıl tepki vereceğini bilemediğinden inancından da korkuyor. Ya kendisi için bu kadar korkunç bir haber duyduğunda Cenab-ı Hakk'ı kızdıracak sözler söylerse? Bu yüzden herkese şöyle dedi: kimse ona söylemesin. Bunu sadece ben yapmalıyım. Ve hazırlamak için çocuğun cesedini aldı. Onu yıkadı, güzel kokulu yağlar sürdü ve sonra onu her zaman bulunduğu odada yatırdı. Sonra Ebu Talha geri döndü ve sorduğu ilk soru şu oldu: Oğlum nasıl? Eşi, ey Ebu Talha, hastalığından beri hiçbir zaman bugünkü kadar sakin olmamıştı. İki şekilde anlaşılabilecek kelimeler. Sonuçta bu kelimeleri nasıl anlayabilirsiniz? Kendisini daha iyi hissetmesi, sakinleşmesi, hastalığının geçmesi ya da çocuğun öldüğü şeklinde anlaşılabilir. Ve tabii ki Ebu Talha ilk anlamda kendini daha iyi hissettiğini anlamıştı ki Ümmü Süleym'in de aslında aradığı buydu. Sonra bu sözleri duyan Ebu Talha çok sevindi ve Yüce Allah'a hamd etti. Daha sonra Ümmü Süleym ona akşam yemeği getirdi ve birlikte yemek yediler. Ümmü Süleym bütün bunlara nasıl dayanabildi? Üzüntüsünü ve kederini nasıl içinde tutabildi? Gözyaşlarına nasıl hakim oldu? Sonuçta bir kadın böyle anlarda kendini dizginleyemez, çünkü çoğu zaman istemeden, bilinçsizce hissetmeden ağlar.
Yemekten sonra Ebu Talha yatağına gitti. Ümmü Süleym de süslenerek onun yanına yattı ve birlikte oldular. Kadın eşinin sakinleştiğini ve dinlendiğini görünce ancak o zaman ona bir soru sorar. Şöyle dedi: Ebu Talha, ne dersin? Bir süreliğine başkasının kullanmasına izin veren, daha sonra bu şeyin kendisine iade edilmesini isteyen insanlar var. Bu insanlar aldıkları bu şeyi reddedip geri vermeme gibi bir hakları var mı? Ebu Talha şöyle dedi: Elbette hayır. Tekrar sordu. Ebu Talha, bak diyelim bir komşun var ve bu komşu sana bir süre kullanman için bir şey vermiş. Sonra geri almak istiyor. Bu şeyi ona geri verir misin? Ebu Talha şöyle dedi: Allah'a yemin ederim ki elbette bu şeyi ona geri veririm. Dedi ki, onu nasıl bir ruh haliyle verirdin? Elbette memnun olurum dedi. Bunun üzerine kadın şöyle dedi: Bil ki Allah sana çocuğunu emanet vermişti. Ondan dilediğin kadar zevk almana izin verdi ve sonra onu huzuruna kavuşturdu. O halde çektiğin acının karşılığını Allah'tan bekle ve sabret. Ebu Talha eşinin bu durumu hemen kendisine bildirmemesine kızdı ve ona şöyle dedi: Neden ben yaptığımı yapana kadar söylemedin de şimdi söyledin? Fakat Ebu Talha sabır gösterdi ve şu sözleri söyledi: Gerçekten biz Allah'a aitiz ve O'na döneceğiz. Sabah namazı vakti geldiğinde Ebu Talha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına giderek olanları ve Ümmü Süleym'in nasıl davrandığını anlattı. Sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu: Bu gece yakınlaştınız mı? Ebu Talha evet dedi. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah ikinizi de bu geceyi mübarek kılsın. Ve o geceden sonra Ümmü Süleym hamile kaldı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talha'ya çocuk doğduğunda onu bana getir dedi. Çocuk doğduğunda Ebu Talha onu sarıp Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma alıp onu çiğnemeye başladı ve ardından çiğnenmiş hurmanın bir kısmını bu çocuğun ağzına koydu. Çocuk dudaklarını yalamaya başladı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Bak, ensarlar hurmayı ne kadar seviyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla tahnik yaptı. Yani çiğnenmiş hurma ile çocuğun damağını yağlayıp ona dua etti. Ona Abdullah ismini verdi.
Sufyan İbni Vehne de Ensardan bir kişinin şöyle dediğini bildirmiştir. Gördüm ki sonra dokuz çocukları daha dünyaya gelmiş ve bunların hepsi Kur'an hafızı olmuşlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın mübarek kıldığı Abdullah'ın Ebu Talha ve Ümmü Süleym'in torunları olan dokuz çocuğu olmuş ve hepsi Kur'an'ın uzmanı ve koruyucusu olmuş. Cenab-ı Hak giden çocuğa ve gösterilen sabra karşılık ikinci çocuktan dokuz torunu işte böyle bahşetmiş. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasının fazileti böyledir. Ve Ümmü Süleym'in gösterdiği o büyük sabır, Allah'ın iradesi önünde tevazu örneğinin sonucu ve meyvesi budur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.